Yapacak bir şey yok tabii.
Yani bunu.
Ama
İnşallah bu işler de bizim başımıza geldi ama inşallah faydasını görürüz yani. İnşallah.
inşallah, inşallah, inşallah. İnşallah veremeyiz abi şimdi.
Başka da bir şey değil. Dedik isim vermek önemli değil. Verelim de.
Adamlara ayıp olur şimdi bize karşı, şimdi arkadaşlarımıza inşallah kurtuluruz. Milletin başına gelmez.
Diş, diş, diş de kalmadı sinir stresten. Dişler de gitti. Esnaf sanatkarlardan altıncı aylarda bir kredi çekmek istedik. Oraya gittiğimizde iki tane kefil istediler. İki tane kefil işte olmadığı için geri, geri dönüş yaptık. Caddede bir abimizi gördük. Bir çay içerken bir arkadaşım da orada yönetimde olduğunu öğrendik. Kerim Mutlu diye. Onun yardımcı olacağını düşündüğümüz için oraya yönlendirdiler. Kendisinin yanına gittik. Esnaf kefaletten kredi çekeceğiz abi, bize yardımcı olur musun diye bir cümle kullandık. O da ne demek kardeşim, yardımcı olurum. Ama fakat şu anda işte esnaf kefaletlerden seçimden dolayı kredi vermiyorlar. İlerleyen saatlerde olacağını söyledi. Ve ilerleyen saatlerde olacağını söyledikten sonra kredi kartı kullanıyor mu diye sordu bana. Ben de evet kullanıyorum. Kredi kartı kullanıyorum, bankalardan niye çekmiyorsun diye sordu. Abi yüz bin lira, yüz bin lira, yüz bin lira faiz istediklerine doğru özel bankalardan kredi çekmek istiyorum. Esnaf kefaletten sıfır altmış beşten olduğu için esnaf kefaletten kredi çekmek istedim. Tamam kardeşim dedi. Senin dedi esnaf, ee, dedi kartlarında dedi mobil bankacılığın var mı diye sordu. Var abi sor, sorduğu zaman da evet cevapladım, var dedim. Puanlarına bakabilir miyim dedi. Telefonunu alabilir miyim? Telefonumu verdi. Taksici olduğum için o anda telefonum çaldı. Müşteriye gittim. Yarım saat içerisinde telefonum onda kaldı. Telefonumda kaldıktan sonra gidip geldikten sonra telefonumdan bütün hesaplarımdan, bankaların, özel bankaların hesaplarından komple parayı çekiyor. Tabii o mesajları da komple siliyor. Biz bunun farkına bir buçuk ay sonra, bir ay sonra, bir buçuk ay sonra mesajlar geldikten sonra fark ettik. Sen niye böyle bir şey yaptın habersiz falan dedim. Sen esnaf kefaletten kredi çekmeyecek miydin? Biz altın hesabını yatırdık senin paranı. Para kazanacaksın. Bugün beş yüz milyar çekeceksin esnaf kefaletten, üç yüz lira çekersin kelimesini kullandı. Bizi böyle ikna etmeye çalıştı. Fakat ben bu ikna olmadım. Benim paraları yatır dedim. Yatıracağım, yatıracağım deyince benim elimdeki kartlarımı da aldı. Kartlarımı aldıktan sonra da bir ay müddet istedi benden. Biz de o bir ay müddeti sürecinde bekledik, bekledik, bekledik. Kapısına gittik. Yanına da dükkanında eleman tutmuş bir tane. Elemanından bize birer bardak çay söylüyor. Ve o dakikadan o saniyeden sonra kaybolup gidiyor.
Kaç tane yanınızdan?
Yanımızdan kaçtı gitti. Telefonlarına tele- cevap falan vermedi. Mesaj atıyor. Neredesin, nereye gittin aradık, sorduk ama vermedi. Ve iki ay oldu. Halen de adamı bulamıyoruz yani. Biz şikayetçi olduk.
İfadesi alın.
Savcıya gittik. Savcıya ifade verdik. Dolandırıcı bürosuna ifade verdik. Karakola ifade verdik. Fakat işte insan öldürmediği sürece savcı ifadesini alıp dolandırıcının saldığını söyledi. Salıyorlarmış. Biz de ifadelerini okuduk. Bu sefer de ses kaydını buldum. Ses kaydını çektim. Kendisini şu anda Almanya'da İtalya'ya geçeceğini, işte yüz bin euro para alacağını, bir sene, bir buçuk sene sonra geri geleceğini, İşte ben kimseyi dolandırmadım gibi cümle kullanıyor. Telefon ses kaydı halen daha cebimizde duruyor. Ve bunu avukatım da sakla dediğini sakla dedi zaten. Ve bu şekilde devam ediyor. Hani biz de şu anda beklemedeyiz zaten.
Benim, e, benim işte benim bir Volkswagen kedim vardı. Bu benim arabayı sattım duydu. E, arabayı sattım, ben de para olduğunu anladı. İşte yanıma geldi. İki aylık bir benden iki aylık bir e, parayı iki aylık kullanmak için istedi. Yani ben dedi ev alıp ev satıyorum. İşte bundan sana kar vereceğim. Dedim ben iki ay sonra dedim kendi arabamın yerine araba koyacağım. Ben şimdi ticaret yapıyorum. Yani arabası duramıyorum. Ben, ben mecburdum. Araba lazım bana. E biz bu sürece girdik. E tabii bu paranın zamanı geldi. E paranın zamanı gelmeye başlayınca ben yanına sık sık gitmeye başladım. E, on beş gün oyaladı beni. on beş gün sonra işte para geldi. Euro geldi. İşte euroyu e, Türk, Türk parasına çevireceğiz. E, biz parayı Türk parasına çeviriyoruz. Sonra banka parayı bloka koyuyor. İşte onun de anlatması. Bir bankada para blokoda parayı çekemiyoruz. İşte biraz zaman ihtiyacım var. İşte biz biraz zaman verdik. Bir ay geçti, iki ay geçti. İki ay zarfında e, para şimdi e, para alamayınca biraz da üstüme gelmeye başladı. Yani ben üstüne gidiyorum, o da benim üstüme gelmeye başladı. İşte euro hesabı açalım e, şeylerinden, e, telefondan hesaplara euro parası göndereyim sana. Türk parası gönderemiyorum. Paraları e, e, telefona atalım. Biz telefonun eline verdik. Banka şifrelerimizi söyledik. O tabi orada banka şifremizi, şeyimizi, internet şifresine girdi. Yani banka telefonlarımızdan, bankalı şeyinden paralarımızı çekti. Yani benim hesabımdan üç tane bankadan para çekti.
Ne kadar?
Yani benim aşağı yukarı altı yüz milyon yakın para çekti hesabımdan. altı yüz milyon lira, altı yüz bin lira yani para çekti. Ondan sonra bize e, işte bu paranın e, şeyi geldikçe geldi buraya. E, ben sana çek vereyim. İşte çekin e, şu tarihte çek vereyim, oradan al para. Bankada para var. E, para gene banka hesabında, oradan dedi oradan çekersin. Çeki bize yazdı. E, çeki yazdı ama çekin günü geldikten sonra biz gittik bankaya. Bankada çekin ne karşılığı var? Yani yani bizden önce tabii birkaç tane arkadaş gitmişler. Çekleri dönmeye başlamış. E, tabii bizim çekimiz de döndü. E, biz çekikte dönünce sıkıştırmaya başladık. Bu işte arkadaşın anlattığı gibi yani çeke bir çekin bir hafta kala bu piyasadan kaçtı. Yani bizden uzaklaştı. Yani ondan sonra biz ne arayabildik ne buluşabildik.
Ulan yürü desem bize. Yürü.
E, bir gün e, Kerim'in yanına e, eşimin ayakkabısı diye tamire diye gittim. Orada bana e, bir teklifte bulundu. Sana kredi kartından e, yüz bin lira çekelim on iki ay e, faizsiz. E, bunu sen on iki ay ödersin dedi. Bunu denedi, olmadı. E, sonra dedi ki bana, sana dedi altın hesabı açalım dedi. E, tabii nasıl oluyor bu dedim, altın hesabı dedim. İşte dedi sen dedi e, bir buçuğa aldığım zaman dedi bir, bir altıya e, kuyumcuya satarız. Benim dedi çantacı tanıdıklarım var e, İstanbul'da, Darphane'de falan filan. Böyle bir şeyler söyledi.
Tabii benim e, o zaman da zaten e, ilaçla falan da kullanıyorum. Rahatsızdım kendim. O, o ara işte mantıklı düşünemedim. Ondan sonra benim e, şeylerime girdi bu. E, internet şubesinden paralar çekti. E, ondan sonra kartımın e, resmini çekti. Şifremi falan aldı. Kartımı ben ben dedi iki dakika dedi, e, sonradan benim dükkanıma gelmişti. Kartımı aldı. Kendi dükkanıma gideceğim dedi. Oradan bir şey çekip geleceğim dedi. Meğersem de Zonguldak'a gitmiş. E, vergi dairesinin arkasında Demirciler Çarşısı'ndaki bir yerde e, Mail World diye bir şey yapmış. Oradan da yüz dokuz bin lira falan para çekmiş. Toplamda iki yüz kırk bin lira para verdim ben bu şahsa. E, sonradan ben e, on gün geçti, yirmi gün geçti. E, ne altın var piyasada, ne para var, ne şahıs var. Şahıs derken o e, çantacı getirecek şahıstan bahsediyorum. E, sonradan işte e, Kerim'e dedim ben hayırdır benim param niye gelmiyor kardeşim? Dedi e, yolda şu gün gelecek, bugün gelecek. Derken e, şu günde geldi, cenazesi var kuyumcunun falan filan işte. Ha, oyaladı.
Oyaladı sizi.
Oyaladıktan sonra ben tabii uyandım. E, bunu e, sıkıştırdım. yüz kırk bin liramı aldım bir şekilde. Tabii ondan önce bana çek kesti. Teminat çeki. iki yüz kırk bin lira e, çek, iki yüz seksen bin lira pardon iki yüz kırk bin lira çek kesti. Çek kesince ben tabii biraz şey yaptım. Ama so- sonradan duydum ki kar, çekleri karşılıksız çıkıyormuş. Yine ben bunu sıkıştırdım. Ee, ama e, sıkıştırdım ama birkaç gün sonra zaten adam kayıplara karıştı.
Yine sizi
Ee, ben hayatta böyle dolandırılmam diye düşünüyordum. Telefon dolandırıcıları falan telefon ödüyordu. Böyle kişiye dolandırılmayız falan diye düşünüyorduk ama başımıza geldi. Başkası böyle şeylere kanmasın. Arkadaş dedik, iyi niyetli dedik ama yanılmışız.
Akşamadan sonra bir sohbetteyiz yani. Yani.
Her gün gelmekten bıktık.